Merhaba sevgili dostlar. Efendim, çok sayıda arkadaşlarımızdan gelen mesajlarda son günlerde sıkça söz edilen İlahiyatçı Profesör Mustafa Öztürk'ü soruyorsunuz. Mustafa Öztürk'ün efendim e, Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yazdığını, Allahu Teala'nın kelamı olmadığını söylediğini, bu konuda çeşitli videolar yaptığını, televizyon programları yaptığını e, ifade ediyorsunuz. Tabii bu şahsı e, biz de takip ediyoruz arkadaşlar. Bunu değil. Hatırlarsanız birçok programlarımızda e, böyle mezhepsiz, efendim işte e, evrenselci, tarihselci gibi e, Kur'an-ı Kerim'e ve e, Peygamber Efendimiz'e laf söyleyen, söz söyleyen birçok akademisyenden bahsetmiştik. Şimdi bu şahsın, bu şahsın e, özellikle konumu itibariyle eğer kendisi sadece bir Mustafa Öztürk olsaydı bizi ilgilendirmezdi. Yani neticede onun gibi bir sürü sapık ilahiyatçı var. Ama bulunmuş olduğu konum itibarıyla ne yapmamız lazım? Bizim de bir takım şeyler ifade etmemiz lazım. Tabii özellikle sevgili kardeşim Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil Hoca bu konularda çok duyarlı ve hemen cevabını vermiş. Arkadaşlar, bu şahıs Kur'an-ı Kerim'le ilgili birçok hezeyanlarda bulunuyor. Bu hezeyanları da onun art niyetli olduğunu, yani içimizdeki Bizanslı olarak faaliyetlerine devam ettiğini gösteriyor. Niyetinin bozuk olduğunu gösteriyor. İmanının bozuk olduğunu gösteriyor. Müslüman olmadığını gösteriyor. Ne diyor? Diyor ki Kur'an-ı Kerim'le ilgili Orion takım yıldızına bakın. Andromeda'ya da bak. Samanyolu'na bak. Nasyonal e, George bak. Okyanusun dibine bak. Kutuplara bak. Çiçeğe bak. Boğaz'da Erguvan'a bak. Bir de Kur'an'a bak. yirmi üç sene Velid bin Mughire aşağı, As bin Vail yukarı deyip bütün kadrajını Hicaz, Taif, Medine'ye sıkıştırmış ve insanlığa son söyleyeceği sözün çapı e, orada üç beş tane lavuk müşrik ve o müşriye Kur'an'da öyle küfürler var ki bir tanesini okuyayım mı size? Kalem suresi üç dört ayet okuduktan sonra hem kel hem fodul ve e, badazlalık üstüne üstlük zelil piç demiş. Onu tabi meale öyle yazamaz. Soysun diyecek, soysuz diyeceksin diyor.
Anladınız değil mi arkadaşlar? Yani Kur'an-ı Kerim'in sadece dar bir e, cepheye gittiğini, işte bugünkü e, bir takım gelişmelerden, efendim Google'dan, internetten, e, okyanuslardan, e, yıldızlardan bahsetmediğini söylüyor. Şimdi bu kişiyi nasıl tefsir profesörü yapmışlar? Bey ahmak, bey geri zekalı. O Kur'an-ı Kerim ki on dört asır boyunca Avrupalılar bugünün medeniyetinin sahibi izleyen, senin de efendim yularını tutan o Avrupalılar dünya düz derken ne yapıyordu Kur'an-ı Kerim? Ve şemsu vel kameru bi husban diye ayet-i kerimelerde buyuruyordu. Dünyanın kendisi ekseni etrafında ve güneşin ekseni etrafında döndüğünü söylüyordu, buyuruyordu. Okyanusun diplerinde ne var diyorsun? Behey ahmak, sen duymadın mı? Kaptan Kusto ne yapıyor? Ee, Atlas Okyanusu ile Hint Okyanusu arasında efendim sular geliyor fakat birbirlerine karışmıyorlar. Aylarca, yıllarca bunu araştırıyor, çözümünü bulamıyor. En sonunda efendim Müslüman olan Profesör Groge diyor, efendim e, ya diyor ben bunu çözemedim. Groge ne, ne diyor? Ya diyor sen, bizim diyor dinimiz bunu on dört asır önce çözdü diyor. Ve orada okumuyor mu? Bey ahmak! Meracel bahrayni yeltegiyani beynehuma berzehun la yebgiyan febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Allahu Teala o iki denizi birbirine birleştirdi de ama ortalarına sizin göremediğiniz bir perde çekti ve o sular birbirine karışmıyor. Şimdi sen buradan çıkacaksın, profesör olacaksın, neyin profesörüysen, bir de üstüne üstlük imansız bir halde tefsir derslerine gireceksin. Seni o tefsir derslerine sokanların Allah belasını versin. Bunlara başka söylenecek bir şey var mı sevgili dostlar? Ve yine aç, adres vereyim, aç. Ferrani'nin Meanil Kur'an'ı aç. İbn-i Küteybe'yi aç. Nereye açarsan aç. Nesebi bilinmeyen onun bunun çocuğuna zelim denir Arapçada. Bu Allah dili olabilir mi? İnsani dil olamaz mı? Olabilir. Yanmış canı feverandır olabilir. Yani ne diyor açıkça? Bu e, Kur'an'ı diyor. İnsan yazamaz mı? Yazamaz mı? İşte peygamber yazdı diyor.
Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın lisanı böyle olmaz diyor. Artık nasıl okuyorsa, neyi okuyorsa, bey geri zekalı. Sen hiç ayet-i kerimeleri okumuyor musun? Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerine bakmıyor musun? Allahu Teala ne buyuruyor? Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhadaikum min dunillahi in kuntum sadikin. Eğer kulumuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme göndermiş olduğumuz bu kitaptan şüphedeyseniz ondan bir suret getirin, bir benzerini getirin, mislini getirin. Yapmadınız, yapamazsınız. Yapabildiler mi? Bey ahmak. O cahiliye dönemi senin gibi bir sürü ahmaklar geldi, müşrikler geldi. Efendim ve Kur'an-ı Kerim'in benzerini yazmaya çalıştılar. Allahu Teala'nın bu Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimedeki meydan okumasıyla beraber ama başarabildiler mi? Başarabildiler mi? Allahu Teala Şura suresi yüz doksan iki yüz doksan beşte Kur'an muhakkak ve muhakkak alemlerin Rabbi canibinden indirilmedir. Onu Ruhul Emin inzar edicilerden olasın diye senin kalbine manası açık Arapça bir dil ile indirmişiz. Gerizekalı. Madem ki inanmıyorsun Kur'an-ı Kerim'e, niye orada duruyorsun? Niye maaş alıyorsun ya? Devletten niye on on beş bin lira maaş alıyorsun? Zehir zıkkım olsun. İşte ayet-i kerime, ama senin gibi inanmayan birisine bunu söylemenin bir anlamı var mı? Yine Neml suresi altıncı ayeti gelmesinde ne buyuruyor? Şüphesiz ki bu Kur'an sana ilim ve hikmet sahibi Allah tarafından verilmektedir. Allah tarafından verilmektedir. Allahu Teala senden korkuyor muydu? Eğer peygamber yazsaydı bunu peygamber yazdı diyemiyor muydu? Yine Araf suresi iki yüzüncü ayeti kerimede onlara istedikleri bir ayet gelmediği vakit derler ki kendinden delip onları toplasaydın ya, de ki Rabbimden bana ne vahiy olunursa ben ancak ona uyarım. Bu Kur'an ayetleri kalplerinize Rabbinizden açılan gözlerdir. İman edecek bir kavim için mahzı hidayet ve rahmettir. Eğer imanı olan bir insan bu ayet-i kerimeye baktığı zaman bu ayet-i kerimenin öyle Taif Medine arasına sıkışmış değil, bütün alemlere, bütün insanlığa, bütün mevcudata gönderildiğini bilir. Elin keferesi biliyor ama bu ülkenin ekmeğini yiyen, suyunu içen Mustafa Öztürk bunları bilmiyor değil mi?
Yine Hakka suresi kırk dörtte kırk yedide eğer o peygamber bize atfen Kur'an'a bazı sözler uydurmuş olsaydı biz onu kıskıvrak yakalardık. Sonra da onun şah damarını koparıp helak ederdik. Hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Kim söylüyor? Kur'an-ı Kerim'in bir tek kelimesi, bir tek harekesi, bir tek harfi değişebilir mi? Ahmak! Değişebilir mi? İşte Allahu Teala onu garanti etmiş buyuruyor. Ama sevgili arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kendimi tutamıyorum bu gibi şeyler karşısında. Ama bu geri zekalılar bu bilgileri, fikirleri nereden alıyor? Bu adam Thomas Carlyle'nin e, kitabından olduğu gibi almış. Yani bunlar o kafirler, oryantalist efendim, e, Yahudiler, Hristiyanlar kitaplarına bir şey alıyorlar. O, bunlar da onlardan olduğu gibi alıyor. Bunlar tembel insanlar, hımbıl insanlar, kopyacı insanlar. Bunlar din düşmanı da olduğu için ne yapıyorlar? Basma kalıp onların aldığını getiriyor, kopyalıyor. Thomas Carlyle diyor ki, Kur'an karma karışık, usandırıcı derecede düzensiz, anlaşılmaz, bitmez, tükenmez tekrarlar, insanın nefesini kesen pasajlar ve anlaşılmaz ifadelerle doludur. Kısacası Kur'an kahri çekilmez saçmalıklarla doludur diyor kitabının sayfa yirmi dört yirmi beşinde. Bunu ne yapıyor bu Mustafa Öztürk denen adam? Bu keferenin kitabında yazmış olduğu o sözleri olduğu gibi geliyor, kendisi video yapıyor ve kendi kitabını alıyor. Kendi görüşü olarak sunuyor. Şimdi zaten Kur'an-ı Kerim'in bir tek ayetine inanmayan bir kimse kafir oluyor. Bu da zaten kafir oldu da. Ama ne yapıyor? Bir de ayrıca tembel, kopyacı olduğu gibi o e, oryantalist keferenin yazmış olduğu sözleri basma kalıp yazmış. Kur'an'daki tekrarlar yazılı bir metni okunamaz hale getiren bir eksiklik, kusur ve ifade zaafıdır diyor yine aynı kefere. Yine Kur'an, Vahiy ve Nüzul isimli eserinde de aynı manaları ifade ederek defalarca dile getiriyor diyor. Şimdi bunu, bu şahıs bunu yazıyor. Bu dün yeni mi yazdı bu? Ben bunu yıllardan beri Mustafa e, Öztürk denilen bu şahsın bu herzelerini duyuyorum. Ve bununla ilgili de bir takım cevaplar veriyordum. Ama bunu esas oraya getiren Kuramer'e getirdiler. Biliyorsun Diyanet'in bir Kuramer teşkilatı var değil mi? Ve onun başında eski bir zındık vardı. Eski bir zındık.
Bardakoğlu. Ondan sonra Mehmet Görmez. Mehmet Görmez ne yaptı? Bu şahsı ki bunu e, bizatihi T R T, T R T bu milletin parasıyla, vergileriyle yayın yapan o T R T bu zındığı getiriyor, program yaptırıyor. Ondan sonra tutuyorlar, yine aynı şekilde bunu Kramer'in hocası yapıyorlar. Aynı şekilde ne yapıyor? <coughs> Mehmet Görmez denilen zındık alıyor götürüyor bunu efendim ee, bizim Tayyip Bey'in sarayına. Orada hani Osmanlı'da huzur dersleri vardı ya, huzur dersleri verdiriyor. Şimdi burada Sayın Cumhurbaşkanı'na da soruyorum. Ya Sayın Cumhurbaşkanım, sen bu adamın hiçbir görüşünü duymadın mı ya? Adam Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş, inkar ediyor. Kur'an-ı Kerim'i efendim Allahu Teala tarafından e, Cebrail vasıtasıyla getirildiğini inkar ediyor. <coughs> Ve Hazreti Peygamber'in de onu yazmaya gücünün yetemeyeceğini, işte o günün efendim gündemini bilen Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, Osman gibi şahısların efendim e, el atmasıyla birlikte yazıldığını ifade eden bir zındık. Bu zındığı sen külliyeye götürüyorsun, huzur dersleri veriyorsun. Yazık. <coughs> Tabii bunlar Ali Bardakoğlu'na ve diğerlerine de aynı şekilde bir zaman ayırmamız gerekecek sevgili dostlar. <coughs> Ama bütün bunlar nereden geliyor? Bunu Mustafa Öztürk denilen şahıs, e, evet bir taraftan o oryantalist yabancı yazarlardan alıyor ama esas bu konunun kazığını çakan kim? Kemal Paşa'dır. <coughs> Kemal Paşa'nın işte Kur'an-ı Kerim'le ilgili görüşlerini biliyorsunuz. Paşaların Kavgası adlı kitapta anlatılmış. Ne diyordu Kazım Karabekir'e? Karabekir, Araboğlu'nun saçmalıklarını, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Türk oğullarına göstermek için Kur'an'ı Türkçe'ye çevireceğim ve öylece de okutturacağım diyor. Kazım Karabekir de diyor ki, Kur'an-ı Kerim'i diyor bir takım din düşmanı, İslam düşmanı züppelere tercüme ettirecek. İşte züppeler bunlar. Bakın hala devam ediyor bu züppeler. Ve onu Zeki Megahimis gibi bir Hristiyana, efendim Cihan Yayınevi ki e, Ermeni e, kuruluşudur. Ne yaptı? Türkçe tercüme yapıl, yaptırdı. Ve onu bir taraftan da ne yaptı? İşte Osmanlı'dan kalan bütün ulemayı ve hocaları yok etmeliyiz ki devrimlerimiz oturdu, otursun dedi. Ve bir taraftan hocalar asılırken öbür taraftan da böyle e, ki Kemal Paşa'nın kendi ifadesidir. Efendim işte gökten indiği söylenen saçmalıklar diye e, ifade eder. Kur'an-ı Kerim'e bakışıdır.
<coughs> Araboğlu'nun yaveleridir. Yani Araboğlu'nun saçmalıkları, e, Kur'an-ı Kerim'i işte Araboğlu yazmıştır der. E, onun yazmayla ilgili özellikle e, bu konuda çok detaylı bilgiler var. Lütfen arkadaşlar bunları takip edelim. İnceleyelim, bakalım. Çoluğumuzu çocuğumuzu bunlardan koruyalım. Ebedi cehennem ateşinde yanmalarına engel olalım. İşte ilahiyat fakültelerinin durumu bu. İlahiyat fakültelerinin durumu bu. Ne diyordu yine Kemal Paşa? Medine çöllerinden çıkıp İkra bismi rabbike safsatalarıyla cihana bela olan diye ne yapıyordu? İşte Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde kötülüyordu. Yani hülasa Mustafa Öztürk bir noktada ne yapıyor? Atasının izinden gidiyor. Ama bunlar e, C H P'de atasının yolunu takip ettiği için ne yapıyordu? Bu memlekette devamlı yumruk milletin ensesindeydi, tepesindeydi. İşte altmış darbesiydi, seksen e, darbesiydi derken bu darbelerde Yaşar Nuri Öztürk gibi, Mustafa Öztürk gibi, Ali Bardakoğlu gibi adamları darbeciler ne yapıyorlar? Din düşmanı olarak kullanmaya devam ediyorlar. Eğer Kemal Paşa kendi nevi şahsına bir şahıs olsaydı, işte Kemal Paşa olsaydı, okullarda bizim çocuklarımıza onun derslerini okutmasalardı, her yerde onun heykelleri olmasaydı beni ilgilendirmezdi. Mustafa Öztürk de beni ilgilendirmezdi. Ama eğer İlahiyat Fakültesinde o tefsir dersleri veriyorsa, Kemal Paşa'nın da ilke ve inkılapları bizim üniversiteden tut da ortaokula kadar sınavlarda soruluyorsa beni ilgilendirir. Ben bir tarihçi olarak bunu yorumlamak ve buna açıklık getirmek zorundayım. Okuyucularım da bana bunu soruyorlar. Arkadaşlar demek ki neydi? Mustafa Öztürk kendi başına bir adam değil. Ali Bardakoğlu kendi başına bir adam değil. Belki Tayyip Erdoğan da kendi başına bir adam değil. Hala ne yapıyoruz? İşte okullarda, efendim, sokaklarda, caddelerde Kemal Paşa'nın ilkeleri anlatılmaya devam ediyor. Ama arkadaşlar yarın biz ruz-u mahşere vardığımız zaman, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna vardığımız zaman Allahu Teala benim kelamıma ne yaptınız diye sormayacak mı? Benim peygamberime tabi oldunuz mu olmadınız mı diye sormayacak mı? O zaman biz Kemal Paşa'dan korktuk da olamadık mı diyeceğiz. Demeyecek mi ya, o öldü gitti bir sene, bir asır oldu. Siz hala onun ölüsünden korkup da benim kelamıma tabi olmadınız mı? Benim kelamımı bu şekilde inkar edenle birlikte mi oldunuz demeyecek mi? Arkadaşlar, bunun için tabi bu Mustafa Öztürk denen şahsa ve bunun gibilere verilecek bundan başka da bir cevap yok. Bunlar bu dilden anlar. Arkadaşlar lütfen bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.